Yukarıdaki grafikte bilgileri verilmiş olan tepkime hangi seçenekte yer almaktadır? Burada X ve O ikinin miktarı azaldığına göre X ve O iki tepkimeye girendir. C O iki ve H iki'nin miktarı arttığına göre sıfırdan, o halde C O iki ve H iki O tepkimede oluşandır. Dolayısıyla ürün olarak yazabiliriz. Tepkimedeki tepkime denklemindeki katsayıları bulabilmek için öncelikle madde miktarlarındaki değişime bakacağız. X ikiden iki mol alınmıştır. Tepkime sonucunda bir virgül iki mol kalmıştır. Yani tepkimeye giren X miktarı sıfır virgül sekiz moldür. O ikinin tamamı harcanmış görünüyor. Dolayısıyla O ikideki değişim iki virgül dört moldür. C O iki ve H iki O'da oluşan miktarlar eşittir ve bir virgül altı mole karşılık gelmektedir. Bu değerleri en küçük tam sayıya çevirdiğimizde X bir mol, O üç mol, C O iki iki mol, H iki O iki mol olur. Bulunan bu değerler maddelerin başına katsayı olarak yazılırsa X'in katsayısı bir, O ikinin katsayısı üç, C O ikinin katsayısı iki, H iki O'nun katsayısı ikidir. Bu durumda tepkimeye girenlerin atom türü ve sayısı çıkanlarla aynı olmak zorunda. Tepkimede iki tane karbon oluşmuştur. O halde iki tane karbon tepkimeye girmiş olmalı. Tepkimede dört tane hidrojen oluşmuştur. O halde dört tane hidrojen tepkimeye girmiş olmalı. Burada tepkimeye giren oksijen ile çıkan oksijen atom sayıları birbirine eşittir. Dolayısıyla X'in formülünde C iki H dört olmalıdır. Doğru cevap B seçeneğidir.